Saçım iyi mi kötü mü orta? Yoksa. <laughs> İyi mi kötü mü yoksa?
Çok güzel.
İyi değil mi? Hiç böyle.
Bayağı güzel.
Tamam, teşekkürler o zaman. Bugün yanımda... Bir dakika, bir dakika göstermeyelim, göstermeyelim. Ha, manzara mı kötü? Gözüküyorsam sıkıntı yok bak. Şimdi orayı gösteremeyiz. Orada bir sürprizimiz var çünkü. Bugün sizlere ne gösteriyorum? Soru işareti yapayım dur. Soru işareti nasıl yap?
Koyarız oraya.
Koyarız arkadaşlar.
Arkadaşımızı yaka paça salondan
<laughs>
O sana espri yapman lazım. Soru işareti ya onun logosu. <laughs>
Bugün ya of bir dakika ya. Esnaf. <laughs> Öyle bir şey vardı ya, neydi o?
Arkadaş
<laughs>
nefes filmi. Şey.
Kolay değil. Bak şimdi bir dakika. Ne yapıyorsun?
Koymayız. Tamam.
<laughs> Bir saniye. Şu anda bugün... Ay tırnaklarıma bakın ya. Çok güzel hala bunlar. Neyse tamam. Bu videoyu bu arada bayramdan önce çekiyorum. <laughs> Bayramdan önce çekiyorum.
<laughs>
Bir tane vuracağım şimdi. Köpekleri beslemeye mi geliyor abla acaba? Neyse. Hepinizin Kurban Bayramı'nı enişten dileklerimle kutlarım. Enişten dileklerinle kutlarım. Şimdi bugün sizlerle birlikte RX-9 incelemesi yapmıyoruz tabii ki de.
Doblo çok
Ben motor incelemecisi gibi durmuyorum büyük ihtimalle oradan. Sizinle birlikte RX-9'a biniyoruz. Evet, buna böyle geldik. Bu motor, <laughs> o havalı çekimler. Şimdi bu motor dünyanın
8. harikası.
<laughs> bu motor dünyanın <laughs> delireceğim. Dünyanın en hafif motoru. O yüzden çok torkluymuş gibi davranacağım. Ama hafif olduğu için böyle çok hakimiyet kurabiliyorum üzerinde. Yani torklu olduğu için falan değil. Bu görmüş olduğunuz motor 50 cc bir motor arkadaşlar. Böyle bu şekilde nostaljik görünümlü, birazcık CG'ye benzeyen ama CG havası hafif dedim, anasını satayım. CG havası tam olmayan, biraz daha elit. Bunu niye yaptırmadın? <laughs> Bak, bak bir gel Allah aşkına bak. Ondan sonra diyeceksin ki bu motoru satalım, Instagram'da paylaşalım falan, motora bak. Bu ne?
Gel, gel oğlum.
Hayır ya, çağırmasana, video çıksın diye çağırıyor köpekleri. Bu arada gerçekten büyük ihtimalle abla onları besliyor. O yüzden büyük ihtimal yemeklerini kıskanıp bize saldırabilirler. Ya abla ben korkuyorum. Bir sürü köpek geliyor. Ne yapacağız? Ya ona bir şey, adam mı abla mı anlamadım ama ona bir şey yapmıyorlarsa bize de yapmazlar ki. Ama biz onların alanına girdik. Ay anasını.
Yaparlarsa ne olur aşkım?
Yaparlarsa şu yola doğru çıkarız herhalde. Ama kaçmamamız lazım. Ama çok fazla orada 10 tane köpek var.
Böyle.
Alan var, alan var.
Evet, alan var.
Alan var, almayan var. Kıskanırlar.
Alan var, almayan var, kıskanırlar.
Beni sevgi. Gel oğlum.
Ya sen benden daha çok korkuyorsun köpekten, çağırıyorsun şu an. Sizi şöyle alalım.
Tamam, seni öyle alalım biz.
Buyurun. <laughs> Aşkım, bu bayağı büyük bir köpek bu arada. Ben şu an...
Ben sana sinematik bir açı verdim şu an.
<laughs> Ya niye sinematik? Evet. Sen bir problem yok şu an. Problem yok. O ablaya bir çağırsanıza ablayı. Tamam git oradan, hadi git oğlum. Hadi hadi. Ay aferin, ne kadar akıllı bir köpek. Ne kadar akıllı bir köpek. <laughs> Terledim, ter döküyorum şu an, yemin ederim. Kan ter içinde kaldım. Arkadaşlar burada gerçekten bir sürü köpek var, tamam mı? Çok fazla köpek var. Ve bize yukarıda da zaten köpekler saldırdı, havladı falan. Biz buraya geldik. Şu an burada da bir 15-20 tane köpek var. Problem değil ama böyle toplu bir şekilde saldırabiliyorlar ya, ben ondan biraz çekiniyorum. Ya hala burada bir sürü, biz ne yapacağız? Kaldık ortada. Ne yapacağız?
Diye başlık.
Yanlışlıkla güme gideceğiz ya harbiden.
Kim bu diye gitti.
Durduk yere. <laughs> Kim vurduya gideceğiz harbi. Ya iki tane daha geliyor, bu ne? Bak abla bizi korur mu acaba? Ablaya niye bir şey yapmıyorlar? Yemek veriyor çünkü. Bizde yemek olsa, mama olsa bize de bir şey yapmayacaklar.
Belki de biz yemeyizdir.
Aşkım.
Ya bir deli taş atmış.
Neyse bu konuşamıyorum ya, kurye geçti, havlamıyor, bir şey yapmıyorlar. Giden ses çıkartan motora.
Kuyuya bir deli taş atmış.
40 akıllı çıkaramamış ama konumuz o değil şu an, anladın mı?
Gibi.
Neyse anlat ya. O da uzaktan uzaktan havlıyor.
Topallıyor mu?
Havlayacağına gel o zaman yani, uzaktan racon keseceğine. Ya bunlar çoğalıyor bak. Her baktığımda bir tane köpek artıyor sayı olarak. Ne olarak artabilir? <laughs> Böyle bölünüyorlar.
<laughs> Kilo olarak.
<laughs> Bir dakika tamam. Neyse ben bu motoru tanıtıyorum, tamam mı? Buna hiç kimse ve hiçbir şey engel olamaz. Arka plan gibi şu an bu arada. Biz buradan çekecektik.
Yo baya baya güzel ya.
Valla biz ama buradan oraya doğru çekecektik.
Hareketlilik var ya böyle.
Buradan oraya doğru. <laughs> Evet, çok değil, çok değil. Bir saniye. Şu karşıdan ya. Sıkıntı yok, tamam oradan. Tamam. Büyük bir tehlike içerisinde size bu videoyu çekiyorum, haberiniz olsun. Bu arada Atlo videoma sponsor. Önceki videodan görmüşsünüzdür. Pantolonum Atlo'dan. Aşağıya açıklamaya bırakacağım. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Sonra bana sürekli abla pantolonun nereden, çok güzelmiş falan diyorsunuz. Nefesim yetmedi. Pantolonum Atlo'dan. Şuraya bırakıyorum aşağıya. Şimdi açıklamaya bu arada aşağıya derken. Buraya gelene kadar o kadar çok sinek girdi ki yüzüme artık.
Amına koyayım şu lafı söyle.
50 cc bir motor. <laughs> Bir saniye, tamam. Görmüş olduğunuz altımdaki motor 50 cc bir motor. <laughs> Enerjim düştü. Güneş gidiyor, güneş batıyor.
Bu videoyu uzat kuzu.
Köpekler saldırdı. 50 tane köpeğin arasında kaldık. Videonun başlığı bu. Videonun başlığı RX-9 ile birlikte 50 köpeğin arasında nasıl kaldım? Oynat bakalım. <laughs> Ya korkuyorum. Neyse o tarafa geç. Ben senin arkanı gözlerim. Erkete dururum ben burada, erkete. Erteke, erkete. Aynen. Ben burada erkete. Şimdi konumuza gelelim. Çok yüzeysel bahsediyor. Ya biz bunu sürecektik, eğlenecektik burada, ne kadar güzel ya.
Aslında tam zamanı.
Neyse bu video şey olsun. RX-9'da video gelsin mi diye sormak için. <laughs> <laughs> Abla niye story'den sormadın?
Sormayacağım.
Abla niye story'den sormadın? Abla bize bir şey yaparlar mı ya?
Bilmiyor mu? Yapmaz mı? Bilmiyorum diyor. Sana yapar mı desene sana.
<laughs> Ablaya saldırıyor.
Abla da korkuyor. Aşkım abla da korkuyor.
Öbür köpekler korumaz bir de onu, biliyor musun? Bir yanlarına gidip çoğalalım bence ya.
Köpeklere göre biz de köpekmişiz. Ne diyorsun?
Ben katılmıyorum. O adam ne diyorsa. Bize mi dedi gelme diye?
Yo yo bize demedi.
Şşt. Aşkım bir de bunlar bize saldırır şimdi.
Sanmam ya. İnsandan korkarlar diyorlar.
Korkarlar. Da ben daha çok korkuyorum. Gitti mi? Gitti mi? Gelmeyeyim mi? Tamam.
Nerelisin desene abla.
<laughs>
Burayı siyah beyaz yaparız bu kısımları.
Ya bu da abarttı ama artık ha. Bence gidelim, ne olabilir ya? Ablaya bile bir şey olmuyorsa biz... Hop! Şşt! Ne oluyor lan? Yürü! Allah! <laughs> Benim ses tonu şaka mı? <laughs> Gitti. Kaçtı köpek bu arada, yemin ederim. Ay. Allah Allah. Ay ne tatlı bunlar böyle ya.
Bunlar baş belası ne tatlısı bunlar.
Bunlar <laughs> tatlı. Bunlar tatlı da.
Ondan sonra.
Allah Allah. Sen her gün besliyor musun abla bunları?
Biraz alacağım buradan.
Ha.
Alacağım.
Ha.
O yüzden. Belediye veriyor ya.
Evet.
Biraz bunları alacağım.
Ha, anladım.
Hep hazır bunlar. Ayağında bekliyor hazırcılar.
<laughs>
Gelip yemiyorlar.
Ya ne tatlılar.
Ne tatlısı kız, onların hiçbir şeysi bitmiyor vallahi.
<laughs> Şu beyaz olan çok tatlı değil mi?
Öyle göründüğü gibi değil onlara bakması. Aman aman.
Allah Allah.
Tabii. Görünüşte öyle.
Evet. Ama zor tabii ya.
Mecbur.
Sen nerelisin abla?
Buralı.
Buralı.
Trakyalı mısın?
He he.
Aa.
Burası Trakya.
Hadi.
Trakya işte Avrupa yakası.
Öyle mi oluyor?
Vural.
<laughs> Suratına bak ya. <laughs> Az önce havlıyordu, şimdi yiyor ya.
Afiyet olsun paşa.
O zaman biz işimize dönebiliriz. Kolay gelsin abla. Köpeği nasıl kışkırttım. Bak yine başladı bak.
Hadi biz gidiyoruz.
Biz bu arada köpek canı yandı köpeğin.
Gel oğlum gel.
Sen bak kendi başına hiçbir şey yapamıyorsun. Küçücük köpeksin. O havlayınca <laughs> Ay. Aman. Ay geliyorlar. <laughs> <laughs> Benim harbiden köpekler benden korkuyor olabilir mi bu arada? <laughs> Ben öyle bir gidiyorum ki hayvanlara. Şınav <laughs> çekelim de bari bir kendimize gelelim o kadar hareket etmişken. Köpek, ay köpek inceleme videosu. Ay köpeğe çarpacak be. Al elin.
Bana koyayım şu lafı söyle.
Lafı bir söylemedim. Mimi var ya. <laughs> Allah Allah, ben sürekli mimi şey yapmaya başladım. Yanlışlıkla erkek baharın diye mi? <laughs> Yani erkek bahar. Kadınlar çiçek, çiçek anandır, kadın kadındır. Gibi. Yoruldu hayvan. İki adım attı, yoruldu. Bizi de yordunuz ya burada. Abla nereye gitti? Yok oldu köpeklerle beraber.
Paylaşamayacağım şaka yapma.
<laughs> Neyse tamam. <clears throat> Gelen geçen bize bakıyor. Hiç mi görmediniz ormanın içinde video çeken iki motorcu? Bir buçuk derken. <laughs> Motor, yarı motor, yarı rapper. Tepki mi diyordu ona?
Como loco.
Rap. Ya dalga geçmiştik ya ben. Neyse tamam.
Motora bak.
Bu motorla geziyorsun sabahtan akşama kadar ama bu scooter'a laf mı ediyorsun? <laughs> Neyse köpekler bayağı gitti şu an ya. Her yerimde sinek varmış gibi hissediyorum. Yemin ederim. Ben çekmeyeceğim video.
Daha da Davos'a gelmem.
Aşkım <laughs> yüzüm gözüm bak.
Bir sonraki.
Ben bir moda girmem lazım. Yani videoya bak, bu doğaçlama da gelişmiyor yani. Ben az önce Mertcan Bahar diyordum. Daha da Davos'a gelmem.
Daha da olsa gelmem.
<laughs> Şey, o adamın yürüyüşünü yine koymuş. Şey, maymuna benzeyen adam. <laughs> Biz de engelliye gülüyoruz.
O çok komik. <laughs> Ama o daha komik.
Ne farkımız kaldı? Bu videoya hiçbir başlık atamayacağız. Benim kitle izleyecek sadece. Köpeklerin arasında kaldık en azından. Hem bir şey olmadı hem video çıktı.
Senin kitle izlesin.
Kitlemiz biraz açılmalı dışa doğru. Çok içe dönük bir kitlemiz var.
Psikolojik olarak.
Sosyolojik olarak. <laughs> Ay, hazır köpekler gitmişken ben şu motorla şöyle bir tur atayım, teker meker yapayım, size torkunu göstereyim. Ondan sonra biz bu videoyu kapatalım. Daha da Davos'a gelmem.
Davos bitmiştir.
Bir dakika, bu taraftan bineceğim. Şimdi anahtar üstünde. Dur bir dakika, bir dur. Bu motoru kontağını buradan açıyoruz. Üf ya burası yamuk bak. Yok olmuyor. Şuradan çalıştırıyoruz maalesef. Ya hay Allah. Buradan bak. Burada bir tane ayak marşı var. Buna böyle basıyorsun. Bak bak bak. Basamıyorum ki, bir dakika. Wow. Wow.
Eğer buna
Wow. <laughs> Aynısını yapıyorum. Çok iyi. Of, pantolonum çok havalı durmuyor mu? Evet, vites nasıl atılıyor göstereyim mi size? Gelin bu tarafa bak şimdi. Bu vites, tamam mı? Buradan vitesi yükseltiyorsunuz. Buradan alçaltıyorsunuz garip bir şekilde. Böyle debriyaja bastım. Böyle atıyorum birinci vites. Böyle bastığımda tekrar boşa geçti. İnanılmaz bir olay var. Çok garip bir mantığı var. Bu arada çok hafif bir motor, çok dengesiz bir motor ama alıştığınız zaman size o kadar dengesiz gelmeyecektir diye tahmin ediyorum. Yani şu an inşallah düşmem. Size şöyle bir torkunu göstereceğim çünkü bak. Bana teker yapamıyorsun dediniz ya. Hazır mıyız?
Küfür ettim yanlışlıkla. <laughs> İnanılmaz bir şey bu. İnanılmaz bir şey. Bir daha, bir daha. Düşürsem kızar mısın bana? Tamam. Kızarım dedi. Neyse tamam. Ya yer de çok kayıyor. Çakıl full mıcır yani. Ben çok korkuyorum daha fazla kaldırmaya. <laughs> Bas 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 bas. Bir dakika. Ay burası çok bozuk. Ya. Uf. Yemin ederim cross gibi. Ben size demiştim önceki videoda. Cross gibi motor ya. Bak lastik yakacağım. Bak bak şimdi bak.
Kalk biraz kalk.
Oh. Böyle bir tork yok. Böyle bir tork yok. Tork neydi o? <laughs> Tork otomobil ve milli.
Yerli direksiyon.
Daha dünya lideri. Bir dakika, bunun ayaklığı da böyle bir garip. Böyle RX-9 incelememiz bu kadardı arkadaşlar.
Daha fazla inceleme.
<laughs> Yani daha fazla inceleme videosu için kanala abone olun. <laughs> Motosiklet. <laughs> Bir dakika. Ay bir dakika, ben çok abarttım. Of, aynadan doğru açı mı? Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, sinyalleri bu şekilde. Dörtlüsü de var bu arada.
<laughs> Şunu göstersene.
Allah belamı versin. Bu kırık ama bir şey olmaz.
Çalışıyor.
Aynen çalışıyor sonuç olarak. Dörtlüleri de var. Benim motorda dörtlü yok bu arada. Yemin ederim Allah çarpsın. Bak gerçekten söylüyorum, benim motorda dörtlü yok. Bunda var. Onun dışında böyle dümdüz bir selesi var. Şöyle gösterelim.
Yatsana buna bir.
Bak bunu şöyle sürebilirsiniz. Hay Allah, nereden? Ben bana söylenen her şeyi niye sorgusuz sualsiz yapıyorum acaba?
<laughs> Hiç o konulara girme. Buraları kesilecek.
Evet, onun dışında şöyle bu şekilde böyle bir farı var. Aynı şekilde burada da sinyalleri var böyle. Dörtlüleri de var ya, inanılmaz bir şey. Burada göstergesi var bakın. Bu gösterge. Bu arada eldivenlerimi yine taktım. Şöyle gördüğünüz gibi önemli çünkü. Bu motora da biniyor olsanız konfor, güvenlik önemli. Aynalarımız var. Orijinal aynalar değil bu arada. Orijinal aynalar daha böyle yuvarlak, daha böyle krom gibi.
Gri.
Evet, gri oluyor. Yoruldum. Jantları var bu arada motorun, her motorda olduğu gibi ama o kadar saçma bir jant yapmışlar ki buna aradan zincir geçmiyor. Motoru zincirle bağlayamıyorsunuz. Kim bu motoru niye çalsın diyorsun. Ay, anladım. Ama işte belli olmaz. Hafif bir motor harbiden bu arada. Baksana bak. Mesela ben bunu kaldırırım böyle bak. Kaldıramazmışım. Kırılacak diye korkuyorum yoksa.
Hadi canım.
Anladınız mı? <laughs> Buraya kadar anladınız mı? <laughs> Buraya kadar anladınız mı?
Buraya kadar anladınız.
Bu kadar <laughs> motor hakkında. Kaç kilo olduğunu biliyor musun? Motor hakkında hiçbir teknik bilgimiz yok. Ya gerçekten bu arada almayı düşünen falan varsa burada çok ufacık bahsedeyim. 50 cc ama gerçekten güzel gidiyor. Hızı falan iyi yani. Bayağı 70'i geçmiyor mu? Aynen 70-80 civarı gidiyor yani. Onun dışında selesi rahat. İki kişi binemezsiniz ama iki kişiyi kaldırmaz. Toplam 100-120 kilo falan alabiliyor yaklaşık. Onun dışında problem yaşanabilir. Arka lastik patlayabilir. Ya verilebilecek çok da bir detay yok yani. Başlangıç için uygun alabilirsiniz. Onun dışında böyle bir yerden bir yere giderken kısa yollar vesaire için alabilirsiniz.
İşe giderken.
İşe giderken evet mantıklı. Biz o amaçla kullanıyoruz. Onun dışında başka başka. Görüntüsü güzel. Böyle nostaljik bir şey yapmaya çalışmışlar. Daha böyle eski. Jagged gibi <laughs> diyorum.
Ben sadece rapçi.
CG gibi. CG gibi. Rap.
Olsun.
Old school. School. Evet, dikkat çekici. Rengi de güzel bu arada. Ben en çok bu rengini beğeniyorum. Böyle beyazlı, yeşilli, kırmızılı renkleri falan da var ama ben bunu...
Beyazı bayağı
<laughs> Ay sesim kısıldı artık konuşmaktan. Ya güzel işte, güzel motor. Mis gibi motor almak isteyen varsa alsın. Yılan çıktı sandım altından, otmuş. Burada da benim motorum var. Zaten NK 150 yani. Arkadaşlar ben kanal incelemecisi değilim, tamam mı? Ben böyle bu şekilde yüzeysel anlatıyorum. Sohbet muhabbet takılıyoruz. Tecrübelerimden bahsediyorum. Bu motoru da birazcık kullandım. Bunu da birazcık kullandım. Bunu biraz kullanmadım. 3 yıl kullandım. Önceki videoda nasıl motor kullanılır ondan bahsetmiştim. İşte bunda da şimdi böyle. Aynen. Boş ver ya. <laughs> Ya diken var. Ben buraya nasıl çıkacağım ya? Hadi kapat, <laughs> video bitsin artık. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür... Ya gitme gitme bir dakika. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unut... Hay Allah'ım. Kanala abone olmayı <laughs> ya. Kapanış yapmak için kameramanımın peşinden gitmek zorunda mıyım ben? Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da geçtim. Abone de ya. Üf. 100.000 olduk bu arada. Hala plaketim gelmedi. Geldiği zaman onunla alakalı bir video çekeceğim. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bu kadar. Öptüm. Bay bay.